Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yarış simülatörünün son serisine geldik arkadaşlar. Bu biraz uzun bir bölüm olabilir arkadaşlar sizin için. Çünkü son bölümü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabayı da değiştirdik arkadaşlar. Sizin için biraz zümrüt harcadık. <laughs> Evet arkadaşlar. Eğer hazırsanız oyuna başlayalım. Hadi bakalım. Yarış başlasın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu tip serilerin gelmesini istiyorsanız tabii arkadaşlar. Bu tip serilerin gelmesi için çok uğraşıyoruz arkadaşlar biz. Hiç kolay olmuyor arkadaşlar oyunlarımız. Evet arkadaşlar, biz bu videoları çekerken siz de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayınız. Evet arkadaşlar, yeni bir bölümden başlıyoruz oyuna. Biz bu videoları sizin için çekiyoruz arkadaşlar. Siz de bize birazcık destek olmak için kanalımıza abone olmak ve like atmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi uçma zamanı. Evet arkadaşlar, videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu tip videoların gelmesini ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için bol bol video çekiyoruz ve uğraşıyoruz. Hadi videoya geri geçelim. Evet, başarabiliriz arkadaşlar bunu. Uf. Kıl payı kurtardık. Oo. Hadi. Oh my god. Evet arkadaşlar. Ay ay. Kazanabiliriz bu oyunu. Oy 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 oy. Bas. Aşkım aşkım. Evet, biz kazandık bu oyunu. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuza geçelim. Arabaları ezip geçiyoruz. Maalesef kaza yaptık ama tekrardan yapacağız bunu.
Ve haydi bir daha. Haydi Allah. Bir daha, bir daha. Hayır olamaz. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha yapacağız. Bir daha kazanacağız. Oh my god. Aman Allah'ım, kazanabiliriz bu oyunu. Ah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, sizin için çok çabalıyoruz. Size bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayınız. Bu videolar için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Tabii ekipçe uğraşıyoruz ama hepsi sizin için. Şimdi on beşinci bölümden devam edeceğiz. Hoppa, zorlu bir bölüm olabilir. Gidiyoruz oba. Süper takla diyorum ben bunu arkadaşlar. Hoppala. Hoppala. Son hız gaza basıyoruz arkadaşlar. Uhuhu. Hepsi sizin için arkadaşlar. Ve birinci olduk. Oyunu bitirdik. Hadi bakalım on altıncı bölümden devam edelim. Ohoy baba. Taklaları sizin için atıyoruz arkadaşlar. Bu takla size gelsin. Ohoho. Hayır. Hadi şöyle ve evet evet. Ah. Başarabiliriz. Evet arkadaşlar. Bölümden de devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Sizin için çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Hı.
Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Haydi. Haydi Allah. Ah. Buradan Ali Bulut'a selamlar. Yes, oley. Camaro'yu alacağız arkadaşlar. Böyle ilerlemeye devam edersek en güzel arabalardan olacağız. Sizin için çok uğraşıyorum ben. Siz de birazcık bize destek olursanız kazanabiliriz. on numara videolarımız olur arkadaşlar. Oo, müthiş bir şey bu. Hmm. Bir daha. Bir daha. Alfa kurt asla pes etmez. Aa, patladık. Bakalım son hız. Haydi bakalım. Huhu. Alfa kurt pes etmez demiştim size. Kazanacağız bu yarışı. Sağları geçtik. Şampiyon Alfa Kurt. Hadi bir daha, bir daha. Kazanacağız. Lan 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 lan. <laughs> Hayır olamaz. Oo. Biraz daha. Bakalım. Yarışı kazanabiliriz. Ve bitti.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Alfa Kurt kanalına abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu final bölümümüzde sağda ve solda çıkan bölümlere de tıklamayı unutmayın. Eğer bir önceki bölümü izlemediyseniz de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek